Herkese tekrar merhaba. Sabahleyin Kabatepe'de denize girdikten sonra tarihi Yarımada'da biraz daha dolaşmak istedik. Benim uzun zamandır gelmek istediğim bir otel vardı. Buraya şarap tadımına geldik. Caeli Otel. Eceabat civarında. Eceabat'a çok yakın. Yani bir 14-15 kilometre yanlış hatırlamıyorsam. Biraz sonra otelin içine de gireceğim. Ama gerçekten muhteşem, muazzam bir yer. Her taraf üzüm bağlarıyla dolu. Çok ciddi bir yatırımla bu oteli kurmuşlar. Ve hala şarapçılıkla ilgili birçok yatırımlar yapıyorlar. Güzel adımlar atıyorlar. Caeli Otel'in <laughs> meşhur simgesi. Buradan başlamak istedim. Yavaş yavaş da size otelin de içine doğru gideceğiz. Arkadaşım var, o biraz bana anlatacak. Daha önce kendisi burada konaklamış. Yavaş yavaş gidebiliriz.
Şurada da bir havuz var aslında. Burada bir cumba var. O cumbadan havuzdan da giriş şeylere de bakabiliyorsun. Orası üretim
Şurası mı üretim yeri?
Bağlıkları bina. Evet, üretim arka tarafta. Altta da mahzen var.
Elini biraz indir.
Yerin biraz daha aşağısında.
Anladım.
Orada da tadım yapmak için aslında bir yerleri vardı ama.
O tarafa yürüyecek miyiz yoksa?
Yani içine girilir. Yürüyebiliriz.
Şöyle bakalım bakalım ne varmış.
Pandemiden çekiniyorsan artık.
Yo, çekiniyorum. Sadece belki ne nerede onun bilgisini vermek güzel olur.
Bu binada birkaç kat boyunca işte şeyler hem metal işte şey konteynerleri hem de meşe fıçıları ve birkaç kat boyunca o meşe fıçıları böyle görebildiğin yüksek yerlerde güzel güzel tadımlar yapabildiğin bir alan oluşturmuşlar.
Meşe fıçılarda. Burası o zaman komple üretim ve tadım alanı.
Evet, evet doğru.
May ve mahzenlerin olduğu alan. Ha, bahsettiğin havuz burası.
Aynen. Tadım yaptırmıyorlar bu arada teknik bir konu nedeniyle, bu bir yasal mevzuat nedeniyle ama en baştaki planları o olmuş. Aslında güzel planlamışlar ama kullanamıyorlar.
Anladım. Evet, o havuzun direkt bittiği yerde bağlar başlıyor. Çok güzel ya. Gerçekten efsane. Biz Urla'da da birçok değil mi? Şarap üretilen yere gittik.
Evet.
Urla şarapçılık benim en favorilerimden birisi. Orası da beni her zaman etkiliyor ama buranın da sanırım böyle bir adım öne çıkan bir tarafı oldu memleketten.
Ve belirgin bir karakteri olduğunu söyleyebilirim. Ve hala Bir tarafı var.
Ondan bahsettim, evet, sen bir ara bahsediyordun. Çok ciddi bir yatırım var ve hala devam ediyor diye.
Etraftaki özellikle tarım alanlarında bağları genişletmekle ilgili yatırımları devam ediyor. Bir taraftan da üretip yıllandırdıkları şaraplar var.
Hı hı.
Sonuçta yeni yeni adları artık çıkarıyorlar. İşte ben en son Şubat 2020'de burada kaldım. Eski yeni ne var diye sorduğumda işte yeni bir 2020 yılının rozesini çıkardık dediler.
Şimdi biz 2015'i içiyor olacağız.
Birkaç,
O sanırım o konaklamandan sonra getirdiğim bir rozeydi.
evet,
Şimdi tekrar ondan tadıyor olacağız.
yeni bir beyaz şarapları var.
Hı hı.
Dörtlü kadeh.
Ha, sen ondan tadacaksın, doğru mu?
2020'den, evet, ben ondan.
Tamam. Onu içerken, içtikten sonra onunla ilgili şeyleri de alırız, fikirlerini de alırız.
Burada bu arada yakında küçük köyler var. Oralara bisikletlerle gidiliyor, geliniyor. Hani sadece otelin bahçesinden ibaret değil aslında burası.
Harika. Otelin girişi burası. Ana giriş burası. Anladığım kadarıyla biz buradan bir giriş yaptık az önce. İçeride göstermek istediğim bir şeyler var. Onlar nedir?
Evet, birkaç sanat eseri var içeride.
Aha.
Ben hepsiyle ilgili detayları hatırlamıyorum ama bir tanesi o bahsettiğim bu alanın haritası ve o haritada hangi parsellerde hangi üzümlerin ekildiğiyle ilgili bir çalışma var.
Anladım. Hadi bakalım oraya bakalım. Hop. Bu arada çok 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 şık, çok güzel bir otel. Bu harita o harita mı?
Evet. Sağda şeyleri var, üzümleri var. Gri olan otel.
Dur bir dakika.
Oteller.
Aha. Yok şey, oraya geçebilirsin.
Ve etrafında
Oradan istiyorsan şey yapalım.
yok.
Şurada şeyler var. Ha evet, üzümler. Ben buradan Cabernet Sauvignon, Merlot, Cabernet Franc, Petit Verdot, Sauvignon Blanc var, Chardonnay var.
Petit Verdot var, Sauvignon var.
O aşağıdakinin ne olduğunu açıkçası şey yapamadım.
Çeşitli olanlar var.
Şey, ha.
Lacivert.
Evet. Ha, buradaki renklere göre burada şeyin haritasını çıkarmışlar. Hangi üzümler de otele göre onları herhalde görüyoruz. Evet. Başarılı.
Yanda bir şey vardı. Farklı bir şey. El dokuması bir halı vardı. Bir kadın figürünün.
Şu an yok mu?
Yok, var, hala var.
Bakalım mı?
Normalde bir turla bunları da anlatıyorlar tabii ama benim aklımda o kadar kalmadı.
Aa, çok güzel.
Arkamda şey var, kibrit çöpünden. Hemen arkamı dönerse.
Döneceğim bir dakika. Şunu şöyle tam olarak alayım. Bu bir halı. Çok güzel. Ha, şunlar diyorsun. Kibrit çöpünden iki tane heykel. Çok güzel, çok başarılı.
Birkaç tane orada da var hatta. Bunu çekmek istersen.
Şöyle. Yok, orayı çekmiyorum. Başka nerede dedin?
Şurada hemen şeyi var, derinliği olan.
Şu kısmına ben şöyle bir girişte çekebilir miyim Ahmet? Bir dakika müsaade et.
Arkadaş yeni başladı da çekim eksiği. Şey değil, müşterileri çekmiyoruz. Hani konuştuk ama müşterileri çekmediğimiz sürece sorun yok gibi söylediler.
Evet, bir sanat eserleri kataloğumuz var. İlginizi çekiyorsa sanat eseri kataloğumuzu size mail olarak atabilirim.
Aa, aslında seviniriz. Belki evet, sevinirim. Burak daha detaylı da böylece anlatabilir.
Tamam. Okey.
Senin şeyini, mailini vereyim mi?
Lütfen.
Sen onu bir halledebilir misin?
Burak Kozak.
Ben şöyle biraz otelde tur atmak istiyorum.
@yahoo.com.
Şöyle girişlerde de çok güzel ahşap işleme heykeller var. Çok çok başarılı. Gerçekten çok güzel bir otelmiş burası. Biz biraz önce şöyle bir turladık. Hatta dışarıda kendimize bir yer ayarladık şarap içmek için. Şöyle gelmişken ben genel olarak size oteli de göstereyim. Oturma alanları. Lobi diyebiliriz.
Şey de bir şey yani.
Kış için çok güzel değil mi? Harika bir şömine, çift taraflı. Hem lobi tarafını hem de oturma alanı kısmına doğru iki tarafa da bakıyor. Çok güzel düşünülmüş. Şöyle gösteriyorum. Bir başka oturma alanı daha. Burada çok güzel şarapların ve kadehlerin tutulduğu harika bir saklama alanı oluşturulmuş. Efsane. Çok beğendim.
Burası restoran kısmı. Biz dışarıda kendimize şöyle püfür püfür esen bir yer bulduk. Bir koltuk alanı bulduk. Şimdi oraya gideceğiz. Umarım bu arada şaraplarımız gelmiştir. Arkadaşımın dediği gibi ben 2015 bir roze içeceğim. Daha önce İstanbul'a getirmişti. Çok beğenmiştim. Kendisi de yeni çıkan bir beyaz şarap tadıyor olacak. Oturma alanımız burası. Bu arada ben bu tarafta da size bir şeyler göstermek istiyorum. O otelin ön tarafındaki kısım haricinde burada da fazlasıyla geniş bir alan var. Görüyorsunuz. Yürümek istiyorum. Çam ormanları içinde. Malum her tarafı, dört tarafı bağlarla çevrili. Harikası. Şöyle burada yapay göletler var. Baya baya büyük bir arazi içinde anlayacağınız. Belki bir hafta sonu. Ha, bağ bozumu yaklaşıyor. Biraz önce buradaki gelen arkadaşlarla konuştum. Bayağı doluluk oranları yüksek bir otel. Ben şimdi size oteli de göstereceğim. Bahçe kısmından. Şöyle görebilirsiniz. Bu sohbetimizde şu bilgiyi de aldık. Otel pandemi süresince neredeyse hiç boş kalmamış.
Çok şanslılar. Bu süreci çok rahat atlattıklarını söylüyorlar. Ama tabii çok ciddi önlemler alındığından bahsediliyor. Gelen konuklarının da çok bilinçli olduklarından bahsediyorlar. Benim her zaman her gittiğim yerde çok merak ettiğim bir soru var. Personelden rahatsızlanan hastalığı kapan oldu mu diye. Otelde hiçbir şekilde Covid kapan olmamış. Bunun sebebinde hem aldıkları otelin aldığı önlemler hem de gelen müşterilerin bilinçli olmasından kaynaklandığını söylüyorlar. O dönemde bile %80 doluluk oranından bahsediliyor. Şu sıralarda yine o seviyede gidiyormuş. Ve konuk profiline baktığımızda çok güzel bir bilgi aldık. Buraya gelen bir konukların %60'ı tekrar geliyormuş. Ben şöyle bizim oturma alanına tekrar gideyim. Gitmeden önce şöyle bir daha bakalım. Muazzam, gerçekten muazzam. Çok temiz bir havası var. Çok güzel. Çalışanlar çok ilgili. Çok çok başarılı. Bakalım. Senin beyazın gelmiş. Benim rozem tamamdır. Efsane. O zaman biz şimdi şaraplarımızı içiyoruz. Şimdilik veda edelim. Kendinize çok iyi bakın.